Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Free Fire'deki kutucuklarımızı açacağız arkadaşlar. Bugün bayağı bir kutu topladım ve sizlerle birlikte kutular açacağız. Bakalım bizi ne karşılayacak? Sınırsız bir şey çıkacak mı, çıkmayacak mı? Şimdi hep birlikte videomuza geçelim mi? Arkadaşlar şimdi geldik. Bakın. Şimdi kutucuklarımıza girelim. Bakalım hangi kutucuk, bakın. Bayağı yani bir kutucuk topladım. Umarım yani güzel olur. Bakın aha, şuradan. Şurada bakın kutucuklar görüyorsunuzdur değil mi? Aynen bayağı bir kutucuk var. Şimdi önce biz şuradan bir başlayalım. Zaten bunu ben hiç sevmiyorum arkadaşlar. Zaten o da çıkmadı. Sevmediğim şey çıkmıyor. Şimdi iki tane bundan, üç tane var. Bu çıkarsa mükemmel olur arkadaşlar. Bismillah. Yok çıkmadı ama hepsi 24 saatlikle. Şu AVM'yi açalım. Boş. Şunu bir açalım. Tekli açacağım arkadaşlar bundan sonra. Çünkü çiftli açtığım zaman çıkmıyor bak. Yine boş. Orada burada 11 tane Ronaldo kutusu var. Bu bende yok ama ister miyim? İstemem. Şunu da açalım. 7 tane, 7 tane üst üste. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar ne oldu? Bakın şunu çok istiyorum. Elime alıp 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 çıkaracağım. Hemen açtım. Bu hile işe yaramıyor. Ben bunu bulmuştum da eskiden açıyordum. Direktmen geliyordu. Şimdi de bir şey gelmedi. Bu boş. İstemiyorum zaten. Ama bunu ben çok istiyorum ya. Çok istiyorum. Tekli açacağım. Çıkmadı yine. Hadi be. En istediklerimden bir tanesiydi. Bu zaten bende var. Aç. Gitsin. Şu da güzel bakın. Hasar bile menzili. Güzel dediğim her şey çıkmıyor. İnşallah çıkmaz. İnşallah bunlardan bir tanesi bile çıkmaz. Tekli açacağım. Para çıktı. Yine para. Yine para çıktı. Heh. Geldik şimdi en önemlilerine geldik. En güzellerine geldik arkadaşlar. Ya bir şey çıkmıyor. Ağlayacağım ben burada. Neyse. Oo dondu arkadaşlar oyun. Açtık. Açılmıyor. Arkadaşlar sonunda açıldı şimdi. Biz ne açmıştık? Galiba o çıkmadı. Şu boş. Şunu açalım bir. Tekli. Neyse bu da çıkmadı. Ya ben bugün hiçbir şey çıkaramadım ya. Bunları boşuna mı topladık biz? Boş. Üçlü yine açayım. Aha! Scar aldık. Allah'tan bir Scar aldık arkadaşlar. Ama Scar da bizde var. Şunu ben çok istiyorum. AK'miz de var. Neyse boş ver, gelmez. Neyse gelmez ama bugün de bir şey çıkardık da. Birazcık keyfim yerine geldi. Desert Eagle aga. İki tane aç.
Hadi ben bunu çok istiyorum arkadaşlar. Vallahi çok istiyorum. Hadi. Ya of, canım sıkılmaya başladı. Bu bende var ama kafası yok. Kafasını da vermez ki. Bu var. Para verdi. Heh. Ronaldo'muzu altılı altılı açalım. 6'ya 5 açalım. Tebrikler bir şey. Ne oluyor? 5 tane aç. Bakın. Boş. Neyse biz bunları açalım. Hepsini boş verdim. Karakterlerin hepsi boş. Hepsi boş. Hepsi boş. Karakterlerin hepsi boş. Neyse bunu açmayalım ya. Şuradan. Hadi be. Tebrikler. Ben motor gelir diye sevindim. Bu ne ya? Neyse şurada bir setimiz var. Aç bunu. Aç bunu da. Zaten bunlar bize... Bunlar ne lan? Bunlar boştur arkadaşlar. Daha geçen etkinlikten almış. Şimdi biz ne yapalım? Şöyle bir bakalım bakalım. Hah. Yok. Bunlar da yok. Şunları bir açalım. Neyse. Bir altın otomatlara gidelim. Belki vardır ya. Bir şeyler açarız belki. 3000'i onu açalım. Sonra bir tane güzel şey alalım. De açılana kadar. Hah, açıldı. Şu silahlardan yok. Ben şunları toplayacağım. Açacağım. Hepsini toplu birlikte. Aç. Allah'tan şuradan bir şeyler verdi. Vermeseydi bugün batardık arkadaşlar. O kadar şeyi ben boşuna toplamışım. Bir daha ben böyle şeyler toplamayacağım. Toplasam da toplamışım. Bir şey olmaz. Toplasam da bir şey olmaz. Ben toplarım. Toplamadım. Neyse. Ya bugün internet sıfır.
Tay chân đâu hết rồi nào?
Zaten hiçbir şey açmıyor. Hadi be. Açıl be. Açıldı. Heh. Şunları biz bir takas edelim. Nalak nalak nalak. Gel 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 gel. Şuradan. Ben sihirli küp istediğim için bunları alayım. Yoksa bu kıyafet zaten bende var. O açacağım kıyafet zaten bende var. Ben bakın ne için açmak istiyorum. Şu sihirli küp. Ya da şunlar. Fark etmez. Ya da şunun kafası. Neyse hadi açalım. Mor yandı. Boş. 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 Free Fire'nin kendisi boş. Artık ben sileceğim.
Evet arkadaşlar, yine bir videomuzun sonuna geldik. Ama bugün moralim bozuldu. Kaç haftadır bu kutucukları topluyorum. Kutucuklar da değil, kutuları topluyorum. Boş çıktı. Umarım kendinize iyi bakarsınız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.